Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün göl bölgesi sprint oynuyoruz. Aracım Ford Mustang. Hemen başlayalım, işe koyulalım. İkinci olsam bile yeter bana, kafi. Oo. Oo, çok fazla, çok fazla. Ama iyi yani, en azından koruyabildik. Kardeşim çekilir misin? Teşekkür ederim. Zar zor yolda kaldık. Hemen çevirdik kendimizi. Aferin, aferin. Orada löp diye takıldım ya. Şuraya bak. Böyle hızlıca gelip löp diye oraya girmek. Ne bileyim yani. Hatamı kabullenebilirdim ama hatamı kabullenmeyeceğim. Çünkü hiçbir şey mükemmel değildir. Elbet hata yaparım yani. Normal zamanda ederdim. Ama şu an tekrardan devam etmem lazım. 165'te bunu toparlarım. Hoppa. <laughs> Abi çok başarılıyım ya. Vallahi billahi bak bak iğne de iğne girmeye çalışsam giremem yani. Ve bitiş. Hoppa. Evet, hileyle hurdayla biraz geri sarmayla birinciliği aldık. <laughs> Tekrar izleyelim bakalım.
Hemen ne hatalar yapmışız, ne şey yapmışız. Bu arada Forza Horizon Steam'e çıkalı 2,5 hafta oluyor. Bence çok iyi bir meblağdan çıktı. Yani 92 lira çok yani iyi bir oyun bu oyun için. Ben direkt DLC'li olan, tüm DLC'leri olan halini aldım. Bence yani Xbox fiyatına göre çok iyi bir meblağ yani. Xbox'la karşılaştırınca 92 lira çok komik bir rakam geliyor yani. Yani Steam cidden kur olarak Türkiye'yi biraz daha pazarı kaybetmemek için iyi işler yapıyor. Bu da onlardan bir tanesi yani. Çok fazla yüksek yapmadan çok kişiye sundu. Ve Türkiye'de de çok fazla Forza Horizon sahibi olan arkadaş oldu. Yani herkes aldı neredeyse. Çok iyi bence yani. Oyun da çok iyi. NFS Heat var benim kütüphanemde. NFS Heat de güzel ama ya Forza'nın grafikleri daha iyi yani bence. Evet, yarışın tekrarını izleyelim bakalım nerede hatalar yapmışız. Geri sarmalar büyük ihtimal yok burada. Bazen arabayı çok fazla kontrol hakimiyetini kaybettiğim anlar olmuş. Ya geri sarıp tekrardan cidden hakkaniyetli bir şekilde birinci olabilirdim ama yani 4-5 defa video tekrar yapınca sinir oldum, o yüzden yapmadım. O yüzden geriye sardım. Yoksa geriye sarıp yapmam biraz daha hilekarlık. Ya şurada bile mesela şu an orada bile geri sarabilirdim ama dedim artık bu kadar da işin cılkı çıkmasın. Tekrardan şey yaptığım şey yapayım yani. Çok bahtsızım ya. Vallahi bak hayatta da öyle yani. Dur kamera açısını değiştireyim hemen tekrardan. Geliştir ne? Araba çok güzel. Mesela Ford Mustang de çok iyi. Neyse. Burada da bitiyor zaten. Tamam. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki dur bakayım hemen konuşamadım. Bir sonraki yarışımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.